Dursun Özbek'ten OSİMHEN'İ BİTİRİN talimatı. Victor Osimhen transferinde her gün yeni bir gelişme yaşanıyor. Nijeryalı yıldızla ilgili sürecin uzaması hem diğer transferleri olumsuz etkilerken hem de camiada yönetim üzerine ciddi bir baskı oluşturuyor. Başkan Dursun Özbek'in yaşanan süreçten son derece rahatsız olduğu ve yöneticilerle yaptığı görüşmede, artık bu işi bitirin, talimatını verdiği öğrenildi. Bu gelişme üzerine transferden sorumlu kişiler İbrahim Hatipoğlu ve George Gardi'nin yeniden Napoli ile temasa geçtiği öğrenildi. İtalyan basınına göre, de Galatasaray dün yapılan görüşmede İtalyan kulübüne ödeme planının kabul edildiğini iletti. Buna göre Osimhen için kısa sürede kırk milyon euro ödeyecek. Ardından da iki bin yirmi altı yılı başına kadar da otuz beş milyon euro verilecek. Napoli'nin isteklerine bir kez daha olumlu yanıt veren Galatasaray, Osimhen için İtalya'ya satılamaz talebini de onayladı. Öte yandan Nijeryalı oyuncu Napoli kampına katılmamak için hastalık raporu gönderirken bir kez daha İtalyanlara mesaj yolladı. Osimhen, Galatasaray'da oynamak istiyorum. İstediğiniz bonservisi de size veriyorlar, başka takıma gideceğimi düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Artık yeter. Bana karşı yapılan bu tavra inanamıyorum. Benimle ne derdiniz var, diyerek yeni bir pencere açtı. Ayrıca Sarı Kırmızılıların Napoli'ye teminat mektubu yerine akreditif mektubu sunacağını bildirdiği ifade edildi. İşlemlerin iki ila üç gün daha sürebileceği ancak en geç hafta başına kadar transferin olumlu sonuçlanacağı vurgulandı. Bu arada transfer çalışmalarını sürdüren Galatasaray, yirmi bir Temmuz'a odaklandı. Sarı Kırmızılı kulüp, geçen ay yüzde yüz elli oranında bir sermaye artırımına gitmiş, bu artırım Sermaye Piyasası Kurulu, S P K, tarafından da onaylanmıştı. Süreç halen devam ediyor ve yirmi bir Temmuz'a kadar kulübün kasasına ciddi bir para girişi sağlanması bekleniyor. Sermaye artırımından seksen beş milyon doların üzerinde gelir elde edecek olan Galatasaray, yirmi bir Temmuz'dan itibaren çok daha güçlü ve esnek hareket edebilecek. Finansal açıdan sadece Osimhen değil, tüm transfer politikasını etkileyecek bir başka önemli adım ise Bankalar Birliği'nden çıkış planı. Galatasaray yönetimi, bu mali yükten kurtularak hem UEFA kriterlerinde avantaj sağlamak hem de sponsorluk ve kredi özgürlüğünü artırmak istiyor. Bu nedenle Osimhen için yirmi bir Temmuz hem mali hem de stratejik anlamda belirleyici bir tarih olacak. Sarı Kırmızılı yönetim, bu tarihten sonra transfer sürecini daha net biçimde şekillendirmeyi planlıyor. Şu anda Nijerya'da bulunan Victor Osimhen gelişmeleri sürekli takip ediyor. Yıldız futbolcu olumlu haber gelir gelmez hemen İstanbul'da olacak.